Biz sen söyle.
Merhaba de Aybüke de.
Merhaba, bugün arkadaşlarımıza yardım ediyoruz. Anneme de.
Arkadaşlarına mı yardım ediyorsun?
Ve arkadaşlarımıza yardım ediyoruz. Ve anneme de yardım ediyoruz.
Evet, annelerimize yardımcı olalım.
Video çek.
Etrafı kirletmeyelim, düzenleyelim. İş yaparken yardımcı olalım, değil mi?
Evet.
Oyuncaklarımızı dağıtmadan oynayalım. Bugün Hüseyin Eren ve Aybüke burayı süpürmek istediler. Hadi süpürmeye bir başlayın bakalım, nasıl süpüreceksiniz?
Açayım mı? Süpürücü.
Böyle mi? <laughs> Süpür bakalım Hüseyin Eren. Aç, çalıştır. Oo. Hüseyin Eren de çalıştırdı.
Ben şimdi
Karıştı karıştı, kablosu karıştı. Çek bakalım. Hı. Süpürüyor musun Aybüke?
süpürüyorum.
Aferin sana. Hüseyin Eren sen? Altına girmez anneciğim o. Oraya girmez. Halının üstünü süpürsen. Girmez. Girmez annem. Aferin.
Niye ben geldim?
Güzelce süpürün ama böyle süpürürseniz izin vermeyeceğim, tamam mı?
Aa, anne.
Bak orada bir şey var Aybüke, bak kırmızı bir tane senin tokan düşmüş, onu süpür hadi.
Sevdin mi?
Evet, çek bakalım. Ay Hüseyin Eren. Gitti mi acaba? Gitmemiş, orada hala. Ha, Hüseyin Eren süpürdü.
Bu pisliği alalım.
Hı?
Şimdi de pis
Halıyı topladın. Hı. Hadi güzel güzel ama güzel güzel hadi Aybüke.
Bir şey kalmadı.
Kalmadı mı bir şey? Hadi sen mutfağa git, mutfağı süpür Hüseyin Eren. Kapat onu. Mutfak da süpürülmesi gerekiyor.
Hayır, kalmadı.
Kalmadı mı? Aferin sana, işini bitirdi. Aybüke sen bu tarafı süpürdün mü? Bak abim bu tarafı süpürdü, bitirdi. Sen?
Ben
Ay kaldıramıyor. Kaldıramıyor süpürgeyi. Yükselteyim mi birazcık?
işte.
Oo. Az mı yükselteceksin?
Benimki de çalıştı.
Bence böyle güzel oldu. Süper. Bağırmadan süpür Aybüke.
Buraya boyanmış.
Bir şey olmaz anneciğim. Bitirdiniz mi işlerinizi? Bitti mi burası?
Bitmedi.
Aybüke hadi süpürgeni kapat anneciğim. Heh, abin yardımcı oldu sana. Hadi bay bay yapalım mı?
Yapalım.
Evet.
Bye bye.
Bay bay. Hüseyin Eren.
Bye bye.
Görüşürüz.
Bye bye.
Hadi mutfağı süpürmeye koşun.